Ah, buldum.
Abi ne yapıyor? Giden bakak.
Ne yapıyorsun lan bizim tarlada?
Ona dedemin dedesinin altını çıkarayım.
Başlatma dedenin dedesini ha. Bu tarla bizimdir. Çık buradan.
Çıkmıyor.
Sana üç tane soru soracağız. Bir tanesini bilirsen kazmana izin vereceğiz.
Sor.
Dört tekerlidir. An diye ses çıkarıyor. Nedir?
Arabadır ma nedir?
Hangi markadır? Ford mudur? Volkswagen midir? Mercedes mi? İkinci soru. İki tekerlidir. Hı diye bağırıyor. Nedir?
Motordur.
Bildin ama markasını bilemedin. Honda mı? Suzuki mi? BMW.
Şimdi üçüncü soru. Kanadı var uçuyor. Nedir?
Kuştur.
Bildin ama hangi kuştur? Serçe midir? Karga mıdır? Kaz mıdır?
Peki ben size soru soracağım. Böyle bir şeydir. Nedir?
Ma bunu kim bilmiyor? Göttür.
Bildiniz ama hanginizin götüdür? Senin midir? Senin midir? Senin midir?